Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Adalet Bakanlığı KPSS şartsız 500 personel alımı başvuru işlemleri başlıyor. ÖSYM'nin resmi sayfasından yapılan bilgilendirmede İcra Müdürü ve Müdür Yardımcısı alımı için başvuru işlemlerinin 10 Kasım'da başlayacağı belirtildi. İşlemler 16 Kasım'a kadar devam edecek. Sınav tarihi 25 Aralık 2022 olarak belirlendi. İlgili sınava başvurular ÖSYM sayfası üzerinden yapılmaktadır. Sınava başvuru yapmak isteyen adayların sınav genel şartlarını dikkatle incelemesi gerekmektedir. Adalet Bakanlığı 500 İcra Müdür ve Müdür Yardımcısı alımı başvuru şartları ve detaylarını videonun açıklama kısmına bıraktım. Bu tür haberleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Herkese iyi günler. Saygılar sunuyorum.